Gaza bassana be adam.
Maslak yönünde ilerliyoruz.
Kaçırmayın şunu. Yakalayın dedim.
Çevirin etrafını.
Kertenkele. Etrafın sarıldı. Elleri başının üstüne koy. Teslim ol. Kaçacak yerin yok. Alın şunu. Alın. Ulan kertenkele. Ulan kertenkele. Kertenkele! Dağılın. Herkes binsin arabasına. Takibe devam.
Ya şuna baksana ya.
Yardım edin! Nerede kaldılar ya? Yardım edin!
Ne oldu?
Yavrum içeride kaldı. Kurtarın onu. Allah'ım yardım et.
Kaçıncı katta çocuk?
Üçüncü katta. Üçüncü katta kaldı. Yardım et ne olur.
Çekil.
Kurtar yavrumu. Kurtarın onu.
Ne olur. Allah razı olsun. Allah'ım sen yardım et. Allah razı olsun sen.
Anne, anne, anne çok korkuyorum. Anne kurtar beni.
Çabuk itfaiye ve ambulans çağırın.
Anne. Annem nerede?
Götüreceğim annene yavrum, merak etme.
Allah'ım çocuğum. Yavrum. Allah razı olsun sen. Şükürler olsun. Helal olsun. Allah razı olsun.
Kertenkele. Oktay, alın şunu. Alın, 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 alın.
Bırak. Bırak. Bırak.
Durun, durun.
Bırak.
Bırakın onu. Bırakın.
Bırak.
O bir şey yapmadı. Çocuğumu kurtardı. Bırakın. Nereye götürüyorsunuz? Bırakın onu. Bırakın onu.
Hadi.